Kadın gibi bir dünya istiyoruz. Kadın gibi gülen, kadın gibi konuşan, kadın gibi üreten, kadın gibi vefalı, kadın gibi zarif bir dünya istiyoruz. Bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Acıyla yoğrulan, sabırla bilenen kadınlarımızın günü. Unutmayınız ki kadın isterse, kadın aklına koyarsa her şeyin üstesinden gelebilir. En derin denizde yüzebilir, en yüksek zirveye tırmanabilir. Güçlü, güzel, şefkatli, duygusal, sevgi dolu, merhametli kadınlarımız. Kelimelerin ifade edebileceğinden çok daha fazlası. Hayatımızı güzelleştiren ve mükemmel kılan kadınlar. Dünyanın en güçlü varlıkları. Bugün bizim günümüz. Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Merhabalar, Ortak Payda kanalımıza hoş geldiniz. Ben Özge. Her yıl 8 Mart'ta kutlanan ve Birleşmiş Milletler tarafından tanımlanmış uluslararası bir gün olan Dünya Kadınlar Günü'nün nasıl ortaya çıktığını ve neden Kadınlar Günü olarak kutlandığını merak ediyor musunuz? İşte Dünya Kadınlar Günü ve hakkında merak ettikleriniz. Dünya Kadınlar Günü insan hakları temelinde kadınların siyasi ve sosyal bilincinin geliştirilmesine, ekonomik, siyasi ve sosyal başarılarının kutlanmasına ayrılmaktadır. Dünya Kadınlar Günü, kadın hakları hareketinde bir odak noktasıdır. Kadınlar Günü'nün tarihçesine bakarsak 26-27 Ağustos 1910 tarihinde Danimarka'nın Kopenhag kentinde toplanan 2. Sosyalist Enternasyonel'e bağlı Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda Almanya Sosyal Demokrat Parti delegeleri Clara Zetkin ve arkadaşları bundan böyle her yıl bir Kadınlar Günü düzenlemesi önerisini getirdi ve öneri oy birliğiyle kabul edildi. Clara Zetkin özel haklar değil, eşit haklar istiyoruz sözleriyle alkışlandı. Söz konusu yıllarda neredeyse hiçbir ülkede kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmemişti. Bu sebeple pek çok ülkede eş zamanlı kutlanacak bu günü kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmesi için bir mücadele günü olarak düzenlenmesi karara bağlandı.
Kopenhag kararından sonra ilk kez 19 Mart 1911'de Avusturya, Danimarka, Almanya ve İsviçre'de de yüz binlerce kadın ve erkek değişik eylemlerle Kadınlar Günü'nü kutladı. On binlerce kadın oy verme ve seçme seçilme haklarının yanı sıra meslek edinme ve mesleki eğitim verilmesi, çalışma alanlarında kadın erkek eşitliği sağlanmasını talep etti. Bir kadın yazar 1911'deki gösterileri anlattığı yazısında şu ifadeleri kullanmıştı. İlk Uluslararası Kadınlar Günü 1911'de gerçekleştirildi. Başarısı beklenenin çok üstündeydi. Her yerde toplantılar düzenlendi. Küçük yerleşimlerde, hatta köylerde bile salonlar öyle tıklım tıklımdı ki kadınlar toplantılara katılan erkeklerden kendilerine yer vermelerini istedi. Bugün kesinlikle çalışan kadının ne kadar militan olduğunun ilk gösterisi oldu. Erkekler evde çocukları ile kalırken kadınlar toplantılara koştu. Hatta o gün yaklaşık 30 bin kişinin katıldığı sokak gösterilerinde polis pankartları toplamaya karar vermişti. Fakat kadınlar polise direndi. Sonraki yıl Fransa, Hollanda ve İsveç'te kadınların mücadele gününü kutlamaya başladı. Yapılan gösterilerde kadınların gündeminde her an patlak vermesi muhtemel olan Birinci Dünya Savaşı vardı. 1913'te 8 Mart'ta düzenlenen Kadınlar Günü Rusya'da da kutlandı. Çarlık Rusyası şartlarında açık gösteri düzenlemek neredeyse imkansızdı. Ancak birkaç yıl sonra devrim saflarında savaşacak öncü sosyalistler Kadınlar Günü'nün gizli etkinliklerle kutlanmasına iki yerel işçi gazetesinde günün anlam ve önemini anlatan yazılar yayınlanmasını sağladılar. Hatta bu yazılarda Clara Zetkin'in dayanışma duygularını ilettiği ifadelere yer verdiler. 1921 Moskova'da gerçekleştirilen 3. Komünist Enternasyonel 3. Kongresi'ne bağlı Uluslararası Komünist Kadınlar Konferansı'nda o dönem ağırlık kazanan sınıfa karşı sınıf politikalarının etkisiyle Dünya Emekçi Kadınlar Günü adı benimsenmiş, ancak 1930'lu yıllarda faşizme karşı birleşik cephe politikalarına geçiş sürecinde tekrar ilk baştaki Dünya Kadınlar Günü adına dönülmüştür. Bu değişiklik daha sonra kadın örgütlenmesi alanına da yansıdı ve sosyalizmi veya komünizmi hedefleyen ve sadece işçi, emekçi kadınlar ya da sosyalist, komünist kadınlar ile sınırlı bir örgütlenme anlayışı da terk edilerek 1945'te Uluslararası Demokratik Kadın Federasyonu kuruldu.
Dünya Kadınlar Günü olarak 8 Mart gününün belirlenmesine kaynaklık eden olay konusunda ise muhtelif tartışmalı iddialar mevcuttur. Bunlardan biri Rusya'da Çarlığın yıkılmasına yol açan 1917 Şubat devriminin 8 Mart günü yapılan kadın yürüyüşü ve grevleriyle başlamış olmasıdır. Bir diğeri 8 Mart 1908'de Amerika'nın New York kentinde çoğu sosyalist olan kadın işçilerin öncülüğünde sendikal haklar ve kadınlara oy hakkı talepleriyle düzenlenen miting. Başka biri ise 8 Mart 1857'de yine Amerika'nın New York kentindeki bir tekstil fabrikasında grevdeki işçilere polisin saldırması ve işçilerin fabrikaya kilitlenmesi, arkasından da çıkan yangında işçilerin kurulan barikatlar nedeniyle maalesef kaçamamaları sonucunda 120 kadın işçinin ölmesi. Ve yine başkası ise bununla çok paralellik arz eden ancak gerek Dünya Kadınlar Günü'nün ilk kararlaştırıldığı 1910'dan gerekse ilk uluslararası kutlamaların düzenlendiği 19 Mart 1911'den sonra hiç bahsi geçmeyip çok sonraları ileri sürülen 25 Mart 1911'de New York'ta gerçekleşmiş gömlek fabrikası yangındır. Birleşmiş Milletler'in resmi web sitesinin konuyla ilgili sayfasında 8 Mart gününün seçilmesine kaynaklık eden olay olarak Rusya'da Çarlığa son veren 1917 Şubat devrimini Gregorian takvimine göre 8 Mart günü kadınların protesto eylemleri ve grevleriyle başlamış olduğuna işaret edilmektedir. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı yılları arasında sosyalizmin yayılmasından çekinen bazı ülkelerde anılması yasaklanan Dünya Kadınlar Günü 1960'lı yılların sonunda Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleşen çeşitli gösterilerde anılmaya başlamasıyla Batı bloğu ülkelerinde daha güçlü bir şekilde gündeme geldi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu 16 Aralık 1977 tarihinde 8 Mart'ın Dünya Kadınlar Günü olarak anılmasını kabul etti. Türkiye'de 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ilk kez 1921 yılında iki komünist kız kardeş Rahime Selimova ve Cemile Nuşirvana'nın girişimiyle gerçekleştirildi. Bu tarihten sonra yıllar boyunca 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlamalarına izin verilmedi. 1975 yılında Birleşmiş Milletler Kadın 10 Yılı ilan edildi. Türkiye'de bu kapsamda yer aldığı için 1975 yılında Türkiye'de Kadın Yılı Kongresi gerçekleştirildi. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nün 1975 yılında kutlanmaya başlanmasında İlerici Kadınlar Derneği'nin faaliyetleri de etkili olmuştur. Böylece 8 Mart Dünya Kadınlar Günü kapalı ortamlardan sokaklara ve meydanlara çıkmıştır. İlerici Kadınlar Derneği işçi sınıfı ile kadınları bir araya getirerek haklarını aramaya çağıran bir sivil toplum örgütüydü. Kurulduğu andan itibaren kısa sürede yurt çapında 33 şube ve 35 temsilcilik aracılığıyla 15 bine yakın üyeye sahip oldu. Kadınların Sesi adlı yayın organı ile 35 bin kişiye ulaşabiliyordu. 12 Eylül 1980 askeri darbesinden sonra 4 yıl süreyle ülkemizde kutlama yapılmasına izin verilmemiştir. 1984'ten itibaren her yıl çeşitli kadın örgütleri tarafından kutlanmaya devam edilmiştir. Bu yeni dönemin temel farkı eskiden sadece sosyalist kesimin sahiplendiği, bugünün artık hemen tüm kadın kuruluşlarının yanı sıra adeta resmi bayram gibi devlet yetkilileri ve kurumları tarafından da kutlanmaya, hatta şirketlerinde reklam ve pazarlama faaliyetleriyle buna katılmaya başlamasıdır. Öte yandan günümüz Türkiye'sinde 8 Mart'ı Komintern'in 1920 yıllarındaki sınıfa karşı sınıf politikalarının bir yansıması olarak adlandırdığı şekilde Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak kutlayanlar da olduğu görülmektedir. 2003 yılında yurt çapındaki çeşitli Dünya Kadınlar Günü kutlamaları arasında Taksim'de başlayan ve her yıl 8 Mart'ta tekrarlanan Feminist Gece Yürüyüşü sonraki yıllarda başka şehirlerde de yapılmaya başlanmıştır. Ey kahraman Türk kadını! Sen yerde sürüklenmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Mustafa Kemal Atatürk.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun. Kadınlarımız için asıl mücadele alanı, asıl zafer kazanılması gereken alan, biçim ve kılıkta başarıdan çok ışıkla, bilgi ve kültürle, gerçek faziletle süslenip donanmaktır. Ben muhterem hanımlarımızın Avrupa kadınlarının aşağısında kalmayacak, aksine pek çok yönden onların üstüne çıkacak şekilde ışıkla, bilgi ve kültürle donanacaklarından asla şüphe etmeyen ve buna kesinlikle emin olanlardanım. Mustafa Kemal Atatürk.